Selam sevgili dostlar, ben PlayDay'de Kırcan. Yeni bir oyuna karşınızdayım. Bir oyunun daha demosunu deneyeceğiz arkadaşlar. Steam'in demo festivali Next Fest'te e, ileride çıkacak oyunların demolarını bizlere sundu. Biz de o oyunları tek tek demo, beta, beta demolarını ya da betalarını neyse işte deneyimleyip görüyoruz. The Cursed, Cursed, <laughs> The Cursed, Cursed sanırım öyle okunuyor. Bir oyunun daha demosunu deneyeceğiz efendim. Evet, bir başlayalım bakalım nasıl bir oyunmuş. Ne anlattığına dair her zamanki gibi hiçbir şey bilmiyorum. Demoyu yükledim, açtım. Hani oyunun türünün dahi fikrim yok. Sadece oyunu açtık. Tamam. Başlasın bakalım.
H B eleven capsule is delivered to the launch pad and is ready for ascent.
iki bin seksen yılındayız. Birinci şeydeyiz.
Over. Copy that. Start the launch procedure.
Asansördeyiz. Görüntüler de çok havalıymış ha.
Launch control. Initiating countdown. Five, four, three, one.
Buralar güzelmiş.
Lift off.
Güzel bir sinematikle. Evet, uzay asansörü dedikleri aslında bir çeşit büyük ihtimal gezegenler arası seyahat etmemizi sağlayan bir düzenekle karşı karşıyayız.
Elevator to hold station one. Capsule H B eleven has begun its ascent. Stand by to receive.
Ha yok.
Hope one to elevator, ready for receiving, over.
Şeye gidiyoruz. Umut bir şeyin isminde. Allah Allah. Ne, ne anlatıyor acaba bu oyun? Ne, ne, nedir? Merak ettim. Biz galiba bu gemiyi yöneteceğiz. Öyle gözüküyor. Bu bir kargo gemisi gibi bir şey.
Destination Moon, base M T four.
Diyor ki zemin e, temiz diyor.
Docking gateway provision priority. Highest.
Mesafe yaklaştı falan filan dedi. Ondan sonra mesafe yaklaştı, mesafe yakın gibi bir şey söyledi.
Cost cost always in favor of H B eleven.
Öyle bir video gösteriyorlar ki şu an ne oynayacağımıza dair pek bir fikrim yok.
Priority launch M ninety has been approved by Crust.
Tamam.
Alpha Team, get ready to head back home. Over. Watch yourself out there. Lunar Night is coming. Stand by, Alpha Team. We've got visitors.
Ziyaretçilerimiz varmış. Alfa dikkat et diyor. Bu kadar.
Tranquilitatis, logistics to incoming transition. Please state your intentions. Over.
Ulan o biçim bir şeyden, fragmandan sonra bu çok silik geldi burası.
Alice to S C Logistics. We have received clearance and hold a signed contract with Mister Halloway for our mining operations in this designated sector.
<laughs> Yazılar da okunmuyor, çok küçük.
We're Here to commence our activities as scheduled. Over.
Aa, bütün yazılar böyle küçücük mü olacak?
M T Logistics to Alice. We weren't informed of your early arrival.
Çok kötüymüş.
We've just finished building the elevator to your drone to access the underground facility.
Hmm, Ay'a kurulan bir tesisi şey yapacağız. Bakacağız galiba.
At the moment, all the electricity is being used to charge.
We made it here right on schedule.
Evet, oyun başladı.
But good afternoon, Director. This is Alice, your first vice president.
Yazılar çok küçük. Sağ tarafta akıllı beton, çelik, silikon, titanyum, alüminyum gibi çeşitli malzemeler var.
We have a bit of a situation here, but I'm already on it. Let's just test our connection before we delve any deeper. Give this dialog box a click if you're hearing me loud and clear. Then we can proceed.
Şurada bizim nedir bu?
Connection solid.
Enerji birimimizi gösteriyor.
That's a start.
yüzde üçü doluymuş.
Give me a moment to secure our landing clearance.
Su kaynakları, oksijen henüz yapılmamış.
Feel free to soak in the sights while you wait. I'll ping you as soon as I have an update.
Kolonistler varmış efendim.
Well, Robert, do we have a deal?
Kolonistlerimiz henüz, henüz yok.
Let me be clear. The risk of two-week power outage equals job loss and a costly lawsuit.
Kamera açısını bu şekilde oynatabiliyoruz. Burada güneş panellerimiz var. Bunlar onların jeneratörü gibi bir şey olsa gerek.
I don't care who you are, get
Look, this, Director, it is your select.
Tamam, çok konuştunuz ya.
I personally vouched for your...
Absolutely, Mister Holloway. Both the director and I are immensely grateful to you.
Şimdi şununla bir şey yapamıyoruz. İptal.
Our folks
Şimdi diyor ki iki tane kargo potunu buraya getir diyor. Kargo potları neredeymiş efendim? Şunlar mı acaba? Bunları biz oynatamıyoruz. Bu neymiş? Üzerlerine tıkladığımızda hiçbir yazı falan çıkmıyor. Şuraya havadan indirme zımbırtı gibi bir şey geliyor. Burası airport gibi bir şey. Burada çeşitli elektrik ağları şeyleri var. Bunları upgrade yapabiliyormuşuz. Binaları tıkladığımızda hiçbir şey olmuyor. Bu iki tane buraya kargo potunu indirmemizi istiyor. Kargo potunu nasıl indireceğimizi bilmiyorum ama. Çevrede kargo potu diyebileceğimiz bir şey var mı acaba? Şunlar mı acaba? Nasıl indireceğiz abi bunu? Dur bakalım. Bir durduralım oyunu. Bize bir trailer gibi bir şey sunsalarmış iyi olurmuş böyle bir oyunda. Ah be, bug raporu vermek istedik. Dur bakalım. Oyundan çıktık değil mi? Tekrar oyunumuza dönelim. Abi bunun bir trailer gibi bir şey yok mu ya? Direkt oyuna girdik. Bir dakika. Main menu. Okey. Sandbox diyor. Setting. Tamam. İngilizce başka dil var mı? Yok. Rusça ve İngilizce var. Streamer, streamer yani yayıncı modu açık olsun. on beş dakikada bir autosave yapıyormuş. Video ayarlamamız. Düşürelim bunu bir. bin seksen p'ye düşürelim. Neredesin bin seksen? Heh, tamam. Şimdi yazılar biraz daha büyük olacak. Okey. Tamam, buradan çıkalım.
Tekrardan başlamak zorundayız. Öf, çok sinir bozucu. Hemen hızlı hızlı geçelim şeyleri. Bu fragmanı var ya, orayı geçelim. Yazıları okuyamadığımız için biraz sıkıntılı olabiliyor. Şimdi yazılar büyüdü. Az önce yazılar çok küçüktü. dört K'ya göre yazı hazırlamamışlar.
Mere tranquility.
We made it here.
Tamam, yeniden başladık. Bir takvimleri varmış efendim ama şu an bekliyoruz. Gelecek sabaha. Ay'a işte iki haftadır erteleme gibi bir şey oluyormuş. Bu kabul edilemez. Ee, bizim madencilik kontrat, kontratımız var diyor. Daha iyi bir plana ihtiyacımız var. Benim ismim Alice.
Good afternoon, Director. This is Alice, your first vice president.
Merhaba direktör.
We have a bit of a situation here, but I'm already on it.
Buranın vice president'ın, yani başkanıymışız biz.
Let's just test our connection before we delve any deeper. Give this dialog box a click if your connection's solid. That's a start. So, Robert, do we have a deal?
Let me be clear.
Robert bir fikrim var diyor.
The risk of two-week power outage equals job loss and the cost of loss.
O da diyor ki şimdi şu işi temiz halledelim diyor. İki haftadır diyor güçle ilgili şeyler varmış.
I don't care who you are, get Holloway on this, but no power for you until sunrise.
Kayıpları varmış. Bu işi halletmek istiyorlar.
Look, Robert, you and I got off on the wrong foot.
Burası bir çeşit şirketmiş efendim. Şirkete aitmiş burası.
Our drones are designed for autonomous construction and repair. This ben- Director, it is your select a landing location for the pods
Objective achieved.
Ha, bunu tıklıyoruz şuraya.
near the elevator shaft. Click on the notification located on the left side of the control interface and specify the designated landing spot for the capsule.
Tamam.
Ab-
Şu an indirmemizi yaptık. İki tane kargo potu indi buraya. Bunlar bizim geciken şeylerimizi halletmemiz için işe yarayacak olan şeylermiş. Evet, bunlar kargo potlarıymış. Bu robotlar galiba bizim işçilerimiz.
to initiate construction, choose the required modules from the director.
Tamam, bunlarla diyor ki şeyler ilk olarak elektrik zımbırtısı yapacakmışız.
Place holograms solar panels on the allocated site.
Hangisini yapmamızı istiyorsun?
Our drones will take it from there. You'll see.
Tamam, hangisini yap? Solar panel yapmamızı istiyor. Şu mu? Bir dakika. Şunlardan yapmamızı istiyor. Tamam, yapalım. Şuraya bir tane yapalım. Şuraya ikinciyi yapalım. Şuraya üçüncü yapalım. Şuraya da dördüncü yapalım. Bunlar yanlış yere yaptık ama olsun. Buradan malzeme alıp solar panellerimizi üretiyorlar. Böylece enerjimiz artacakmış efendim. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş artıyor enerjimiz. Animasyonları tatlı gözüküyor. Bayağı da yakından izleyebiliyoruz. Bayağı bildiğin üç D yazıcı gibi pırt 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 çıkardılar. Hani böyle bir malzeme getirdim, ekledim gibi bir şey değil. Hmm, kurulma şekli böyle oluyormuş panellerimizin.
Şu an bize trailer'la neler yapılması gerektiğini öğretiyor. Bu nereye gidiyormuş? Buraya gidiyormuş. Burada ne var acaba? Dur gitsin bakalım. Onu da merak ettim. İzleyelim. Arkasına iz falan bırakıyor bak tekerlekler. O ayrıntıları da düşünmüşler. Güzel. Şu en geriden bakmak istersek nasıl oluyor?
Ah, look at that. They've actually built them. Not a bad start at all.
Evet, hallettik diyor.
Alice, can you hear me? Your drones did a good job, better than we expected.
Burası bir kraterin içinde. Ayın içinde bir kraterdeyiz. Şu an
All the energy from these panels is yours, but now it's crucial to conserve it if you want to work during the night.
bataryaların şeye ihtiyacı varmış.
It's all good, Rob. Direct.
Şimdi bize başka bir görev verecek. Şuraya diyor. Ne yapmamızı istiyor oraya? Bu robo-, robotlar alabiliyor muyuz? Şuraları da bir şeyler yapmamızı istiyor. Bir bakalım. Ne yapmamızı istiyor? Batarya yapmamızı istiyor. Batarya şu. Kaç tane? Dört tane. O zaman şuraya yapacağız. Bunun yönünü değiştirebiliyor muyuz bataryanın? Pilin. Neyse yapalım. Şimdi bizim çok da ihtiyacımız olan bir bilgi değil bu. Yaptık. Dört tane bundan yap- yaptık ve diyor ki şarj istasyonu diyor. Bir tane buraya şarj istasyonu yapmamızı istiyor. Şöyle yapalım. Şarj istasyonu da yaptık. Şimdi bu binaları tek tek bize yapıp ilk olarak enerjinin nasıl sağlandığını gösterecek. Başka ne varmış? Biz onlara bakalım. Üretim bandı varmış. Mining, madencilik varmış. Zaten buraya madencilik için büyük ihtimal gelmiş durumdayız. Ice extractor diyor. Buz kırıcılar. Düz kırıcılar varmış efendim. Mesela şöyle bir nesne varmış. Bu neymiş? Drone üretim modülü gibi bir şey var. Lojistik malzemeleri taşıma, sağdan sola bir yerlere taşıyabilmek için. Mesela bakın bu uçarak büyük ihtimal şey, drone'u havada süzerek bir şeye taşıyabilecek malzemelerimiz varmış.
Your drones did a pretty good job, but the wiring tool is only operable by a human.
Ee, aletlerin hangarı varmış efendim, depolayabileceğimiz.
Wire the panels and the battery together.
Mesela atıyorum burası ay olduğu için zaman zaman çeşitli meteor düşmesi vesaire gibi şeyler
Next, you just need to power up the elevator, and you'll gain access to the underground level.
Go to the communications.
olabileceği için büyük ihtimal çevre felaketleri olacak ve bizim hangara eşyalarımızı çekmemiz gerekecek. Şimdi kablo çek diyor bana. Kabloyu şöyle çekeyim. Bunu da buraya çekeyim. Bunu da buraya mı çekeceğiz? Tamam. Şunları da kablo çekelim. Tamam, kablolarımızı çektik hepsine. Daha da bir şey eklemeye gerek yok. Küçük küçük ayrıntılar var. Birçok ayrıntı olduğu belli oyunda. Bayağı düşünülmüş. Ne oldu be?
Buraya ağ bağlantılarını kuruyoruz. İşte kablo bağlantılarını kuruyoruz gördüğünüz üzere. Bu da mı kuruyor? Tamam, kuruluyor. Ha, şeylere bakıyorduk. Bu neymiş? Research, araştırma tesislerimiz varmış. Bu yeni binaların yapılması için işte basit e, laboratuvar, kimya laboratuvarı, e, mühendislik laboratuvarı ve sosyoloji laboratuvarı diye bir şey var. E, yaşam ünitelerinde buz melter, melter ne bilmiyorum. Koruma yeri gibi bir şey. Yatak, yataklar, büyük hidroponik şey sulu tarım alanları. Hidroponik sulu tarım demek. Ee, çoklu yatak. Ondan sonra yine hidroponik tarlalar, mutfak, medikal ürünleri koyacağımız yer, yer. Mushroom şey mantar tarlaları, ee, elektrik, elektroliz tarlaları diyor. Bu galiba sudan bir şey üretme. Hani su çıkaracağız ya madenlerden. Onları elektrolize edip bir şey üretmek. Belki terraformer, yani sol, solunum yapabilecekleri bir atmosfer, bir hava oluşturabilirler. Şurada rekreasyon diye bir şey var. Bar, kantin, e, kanepe, V R center, sandalye falan filan bu tarz şeyler varmış. Bunlar galiba yaşam alanları oluşturduktan sonra, şu an henüz yaşam alanımız yok. Buraya bir yaşam alanı oluşturduktan sonra bu malzemeleri kullanacağız gibi gözüküyor. Madencilik, üretim, bunlar genelde işte şey diyor, fuel factory, yani yakıt üretim fabrikası. Karbon fiber üretebilecekmişiz burada. Mikro, çeşitli mikro circuits nedir bilemedim. Onu üretmemizi istiyor. Bu komponentlerde parça parça malzemeleri dönüştürme. İşte atıyorum tahtayı keresteye dönüştürmek gibi düşünüyorum. Tabi buradaki malzemeler daha farklı. Bir üst versiyon e, ürünleri üretmek ve dönüştürmek için kurulan bir şeymiş efendim. Oldukça detaylı bir aya üs kurma oyunu sonuç olarak. Gördüğüm şey budur. Görseller tatlı duruyor. Hani baştaki fragmandan sonra bunlar birazcık şey geldi, yavan geldi ama ayın üstündeki üstte olsa olsa bu kadar olur zaten. Çeşitli robotlarla burada çeşitli ağlar oluşturup e, bu ağlarla buradaki yaşam alanını oluşturmaya çalışıyoruz. Yaşam alanını sağlamaya çalışıyoruz. Enerji birimimiz var, paramız var, su kaynağımız, e, oksijen kaynağımız gibi şeyler var. Buraya insanlar, kolonistler getirdikten sonra, yaşayacak insanlar geldikten sonra oksijen ve su önemli bir ihtiyaç haline gelecek. Yiyecek üreteceğiz onlara. Ve onların burada rahatlıkla yaşayabilmesi için ısı dengeleyeceğiz. Çünkü ay yüzeyinde gerçekte ısı çok hızlı değişiyor. Eksi iki yüzlerle artı iki yüzlere çıkabiliyor. Bu ısı dengelemesini sağlamak için çeşitli malzemeler koyup burada bir yaşam alanı, bu kraterin içinde bir yaşam alanı oluşturmaya çalışıyoruz. Oyunun hikayesi buymuş. Bunu görmüş olduk.
Burada gördüğünüz gibi bir kapı var. Bir insanın çıkıp girebileceği bir kapı var. Bu büyük ihtimal insanlar astronot kıyafetleri giyip binalar arasında seyahat edebilecekler. Ve binaların içinde şeyle göreceğiz. Hani saydam bir cam bir cam mekan bir yapı olacak. Malzemeleri de büyük ihtimal ona dizeceğiz gibi geliyor bana. Yaşam alanlarına. Evet, görecek. Menümüze geri dönebiliriz. Teşekkür ederim. Bu tarz bir iki oyun daha görmüştük. Daha önce hatta bu oyunların da demolarını deneyim, deneyimlemiştik. Biri Epic tarafından bedava verilmişti. Onun görseli gerçekten çok tatlıydı. Bunun da görseli fena değil ama onun kadar iyi olduğunu düşünmüyorum. O oyun kadar. Oyunun ismini bile hatırlamıyorum. Sadece bir kere oynadık bıraktık. Çünkü elimizde çok fazla oyun var. Oynanabilecek çok fazla oyun olduğu için e, pek yönelemedim o oyuna. E, bu da yine kendine has gerçekçilik takıntısı olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok fazla detay eklemişler. Bu tarz şehir kurma, tycoon ya da ne bileyim şeyler, bir yapıya müdürlük yapma, e, strateji yani şey değil, savaş vesaire tarzında R T S stratejiler değil ama e, bir bölgede survival, hayatta kalma temalı bir e, strateji oyunu seviyorsanız bu oyun sizlik bir oyun olabilir. Oynanabilir bir oyun. Güzel bir oyun gö- görseli. Tabii şeyine girmedik. Hani detaylarına girmedik. Yapılar nasıl inşa ediliyor, neler yapılması gerekiyor. Bunlara çok detaylı girmedik ama gördüğüm kadarıyla oldukça e, uğraştıracak, zamanınızı alacak bir oyuna benziyor. Ben bu, bu tip oyunlara pek girmeye hevesli değilim. Çünkü bir girdiğinizde işte City, City Skylines gibi benzeri oyunlara girdiğinizde çok fazla zamanınızı ona harcamanız gerekiyor. Ve o zaman harcadıktan sonra asıl keyif almaya başlıyorsunuz. Öğrenme süreci çok uzun ve ben bir oyun için bu kadar uzun öğrenme süreçlerine uğraşmayı pek açıkçası sevmiyorum. Belki lisedeyken falan hoşuma gidiyordu, giriyordum ama artık belli bir yaşa geldikten sonra yeni bir oyun öğrenmek, ona yarım saat, bir saat ya da daha fazla süre harcamak bana zor geliyor. Onun için bu tarz oyunlardan olabildiğince uzak durmaya çalışıyorum. Çok içine çeken artık bir başyapıtsa işin içine girmeye çalışıyorum. Onun için de uzak durduğum oyun tarzlarından biri, tiplerinden biri diyebiliriz. İki tip oyunu pek sevmem. Bir bu tip çok fazla öğrenme gerektiren oyunlar. İkincisi de e, insanın sinirini bozan platform mekanikleri olan oyunlar. Bu ikisinden pek haz etmiyorum. Onun dışındaki oyunları keyifli bir şekilde oynuyoruz. Evet, bu demonun da incelemesini bence yaptık. Neler olduğunu, neler anlattığını görmüş olduk. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir oyunla görüşmek dileğiyle. Bay bay.